Şimdi efendim biliyorsunuz bir Almanya mevzusudur gidiyor bu basın toplantısından beri. Almanya bizi kıskanıyor diye bir talihsiz laf da etti iktidar. Şimdi onun üstüne de tabii yeni gelişmeler yaşanıyor. Almanya'da asgari ücretlinin saat ücretini on iki euronun üstüne çıkarmışlar. Bizde o gerileyip duruyor. Aşağı yukarı yedi kat falan bir fark var arada. Şimdi bakın siz şu kıskanç Almanya'nın yaptığına.
Asgari ücret net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlenmiştir.
on ay geçti. iki ayı daha var asgari ücretlinin dişini sıkması gereken. O on ayda gıda yüzde yirmi sekiz, faturalar yüzde otuz arttı. Ama asgari ücretlinin maaşı sabit kaldı. Enflasyona ezildi.
Eriyoruz yani, gün geçtikçe eksiye gidiyor.
Bakliyattan tutun, süt ürünlerine bütün her şeye zam geldi. Bizim gelirimiz her zaman aynı, artmıyor.
Ocak ayında on lira olan bir mal TÜİK'e göre şu an on bir lira. yüzde on üç civarı enflasyonla karşı karşıya kalmış. Ve bunu her ay kaybetmiş asgari ücret. Yani on lirayken on otuza almış, on kırk, kırk almış, on elliye almış. Yani her ay azalmış onun satın alma gücü.
Enerji ve gıda fiyatları aslında tüm dünyada arttı ama bazı ülkelerde çalışanlar ezdirilmedi enflasyona. Almanya'da saatlik dokuz virgül otuz beş euro olan asgari ücret, hükümetle asgari ücret komisyonu arasında yapılan anlaşmaya göre Temmuz iki bin yirmi iki yılına kadar kademeli olarak on virgül kırk beş euroya çıkacaktı. Almanya Çalışma Bakanı zam oranı yeterli değil diyerek on iki euroya çıkarılmasını istedi. Koalisyon hükümetini kurmaya çalışan parti temsilcileri anlaştı. Asgari ücretin saati on iki euroya çıkarılıyor.
Niye kıskansın ki bizi Almanya? Onlar buraya tatile geliyorlar. Bizden daha iyi tatil yapıyorlar. Biz tatil yapamıyoruz.
Asgari ücret ablacığım zaten bizi doyurmuyor ki, nasıl doyacağız bilmiyorum. Çoluk çocuk yani sefil yaşıyoruz.
Almanya'da enflasyon yüzde üç virgül sekiz, Türkiye'de pek de gerçekçi bulunmayan TÜİK enflasyonuysa yüzde on dokuz virgül elli sekiz. Bu düşük enflasyona karşın Almanya'da asgari ücretin saati on iki euroya çıkarıldı. Yani alım gücü daha da arttı asgari ücretlinin. Türkiye'de ise saati bir buçuk eurodan bile az.
Şu anki haliyle asgari ücretli on iki ay çalışıyor, on bir aylık satın alabiliyor, bir ayında zamlara çalışmış oluyor. Yani bir aylık satın alma gücünü sürekli kaybediyor. Her sene bir yıl beklendiği için enflasyon böyle yüksek gitti yıllarda.
Her şeye, gıdayı olsun, şeyi olsun yılda üç beş kere zam geliyor örneğin. Asgari ücreti bir kere geliyor. Alım gücü kalmıyor insanların.
Uzmanlara göre ise eskiden olduğu gibi asgari ücretin altı ayda bir düzenlenmesi bir nebze olsun rahatlatacak işçiyi.
En azından yıl ortasında bunu telafi edebilecek bir e, pazarlık masasına oturması lazım hükümetin.
İlk altı aylık enflasyon TÜİK'e göre yüzde sekiz virgül kırk beş olarak gerçekleşti. Eğer asgari ücret yılda bir defa değil iki defa belirlenmiş olsaydı bugün asgari ücretlinin cebine her ay üç bin altmış üç lira girecekti.
Ya da tüketicinin en fazla harcama yaptığı, dolayısıyla en çok hissettiği gıda enflasyonu baz alınsaydı asgari ücret bugün üç bin yüz lira olacaktı ve Türkiye'de en az on milyon çalışanın maaşı yükselecekti. Kurdaki artış sadece bir haftada asgari ücretlinin on üç dolarını daha eritti. on bir Ekim'de asgari ücretlinin maaşı üç yüz on altı dolara denk gelirken bugün üç yüz üç dolara düştü. Yılbaşından bu yana ise kayıp seksen dolar civarında.
Her gün her şeye zam geldikten sonra isterseler maaşı yılda beş kere zam yapsınlar yani. Sonuçta zamlardan dolayı biz hep şikayetçiyiz.
Bir de emeklinin durumunu düşünün. Onlar iki bin sekiz yüz elli lira bile almıyorlar. bin lira, bin beş yüz lira alıyorlar. Emekli nasıl geçinecek? Nasıl olacak bu iş?